Avrupa Voleybol Şampiyonlar Ligi'nin reklam filmini çekiyoruz. Kalabalık bir setiz, yaklaşık 80 kişiye yakın.
Avrupa'nın en büyük organizasyonlarından biri, Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri bir araya geldiği zaman bambaşka bir iş çıkabileceğini düşünerek yola çıktık.
If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight if you touch my Steve. Niggas round there wanna disagree.
Yönetmenimiz olsun, ekip olsun gerçekten çok iyi yönlendirdiler.
Stop till I see the big man's on flats.
Hop on the front door, it's like midnight, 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 midnight. Don't lose your grip, cause you might, you might, you might, you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switching the lane. Pick up the pace.
Yeah.
Bro, like
İyi bir senaryo ve iyi bir yönetmenin çözemeyeceği hiçbir problem yoktur. İşte görüyorsunuz.
Arkada çok büyük bir emek var ve bu emeğin karşılığını somut bir şekilde görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor diyebilirim.
Bu reklam filminde Thor'un rolünü canlandırıyorum. Buranın havası ve ruhu çok güzel. Gerçekten harika bir reklam olacağından hiç şüphem yok.
Could have been, could have been, could have been, could have been 30, could have been a G. Should've never snitched. Why you talking to police? Now they're looking at you funny when you're walking down the street, looking at you like food, trying to see where they can eat. Me, I'm like Wallow and Gilly with the game. You don't really wanna act silly, behave. When I were on stage and a milli gets made.